Love you too. Biz de seni görek. Ne? Bana niye cevap vermiyorsun? Gıcığım sana ondan. Nasılsın? İyi hayatım, sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Ortalığı topluyorum. Sen ne yapıyorsun? Gıdığı var, çok tatlı. Aynen. Canın doğası yine hesap açacakmış. Hadi bakalım.
Gel.
Merhaba Eftalya.
Hoş geldin.
Tavan ne yapıyor? Halay çekiyor. Nasılsın? İyi sen? Vay. Ne vay? Teşekkürler. İçeriklerim mükemmel. Teşekkür ederim.
Para vermedim. Hayır. Para vermedim mi? Bunlar kendilerine acımıyor ya. Valla.
Yarın sınav var. Ne mutlu sana.
Ne bu?
Ev işleri nasıl gidiyor? Güzel.
Hmm.
Teşekkürler Elif. 5 dakika içinde yayından çık. Heh. Çıktım, gördün mü? Bak çıktım. Çok güzel çıkıyorum değil mi? Bak. Heh. Heh. Çok güzel çıkıyorum değil mi? Gülüp gülmemen zerre imde değil. Hayatından memnun musun? Evet. Niye moralim bozuk değil? Hey, ben geldim. Hoş geldin. Bizleri eğlenmelisin yalnız. Sizleri eğlendirmeli miyim? Pardon, niye? Evin güzel. Thank you.
Çok mutlusun. Aynen. Dubai çikolatası ya. Tamam. Kendi bir şey sanıyor. Aynen. Çok şey sanıyor. Selam Berra, hoş geldin. Gerginsin. Yo, ne alakası var?
Sürekli benim karşıma çıkıyor.
Çocuğun zaten üstü başı yatak altında bir yerlerde yazılı dolabı yok. Montu yok. Ya bizi zorlamak için.